Eşimin yani parasını, beynini yıkamışlar. Sen şöyle der, oğlun öldürürük, kızın öldürürük, damadın şöyle, şu şöyle derken derken işte bunun beynini yıkamışlar. Bu da korkmuş, FETÖ'nün resmini, şeyin resmini çekmiş. Neydi o? İşte seni FETÖ'den içeri attıracaklar, çocuklarını attıracak falan fiştan derken de bu adamın da korkuya yakınsadı korkmuş.
Osmaniye'de yaşayan yetmiş üç yaşındaki depremzede Mustafa Can, telefon dolandırıcıları tarafından hem birikmiş parası hem de adına kredi çekilerek dört yüz on bin lirası dolandırıldı. Alınan bilgiye göre Düziçi ilçesi Yarbaşı beldesinde depremden dolayı evi ağır hasar alan ve çadırda yaşayan Mustafa Can'a telefonla ulaşarak kendilerini polis olarak tanıtan kişiler banka hesaplarına terör örgütünün ulaştığını belirterek korkuttu. Sahte polislerin biz sizin hesabınızı koruyacağız diyerek önce üç yüz bin lirasını ardından da adına hesabından yüz on bin lira kredi çekerek dolandırdı. Depremden dolayı ağır hasar alan evini tadilat ettiği sırasında arayan insanlar tarafından dolandırıldığını belirten yetmiş üç yaşındaki Mustafa Can şunları söyledi.
Evim ağır hasar gördü. Ben kapımı penceremi sökerken bana bir telefon geldi. Baktım telefonda kendilerini başkomiser olarak tanıttı. Sen FETÖ'cüymüşsün. Seni soruşturmaya aldık. Senin e, bankada hesabın varmış. Oradaki paranı çekecekler FETÖ'cüler. Senin paranı garantiye almak istiyoruz. Beni bu arada oyaladılar. Benim hesabımda nakit olarak e, üç yüz bin lira param vardı. Bir de hesabımdan, krediden yüz on bin lira para çekmişler. Ben zaten yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum. Emekliyim. Ama benim elimde o ödeyecek kredi param da yok. Ben zaten ben FETÖ'cü olsam da ben de FETÖ'cü falan değilim dedim kendilerine. Ben dedim Türk milliyetçisiyim. Ben bu vatanı ve milleti seven adamım. Ben polisi, jandarmayı gördüğüm zaman her zaman için saygı gösteriyorum dedim. Beni öyle oyaladılar, benim paramı çaldılar.